Dağlar bayırlar uzun yollar hepsi hikaye, bir aradayım. Yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız, hop oradayım. Dağlar bayırlar uzun yollar hepsi hikaye, bir aradayım. Yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız. Hoş geldiniz canlarım. Güzel ülkemin, güzel İstanbul'umun güzelleri, hoş geldiniz. <laughs> Ne kadar heyecanlı olduğumu anlatmamın imkanı yok. Her halimden belli oluyordur herhalde. Tek yapabileceğim bir şey var bunu geçirmek için. Keyfini çıkarmak ve bol bol şarkı söylemek. Konu komşu da burada, eş dost da burada, çoluk çocuk da burada. Bir de ekstra heyecanlandım. Neyse, benden neler bekliyorsunuz bu akşam? Pek bir şey söyleyemiyorsunuz değil mi? Her an her şey olabilir. <laughs> Bakın, içinizden geçen bütün şarkıları söyleyeceğim. Bundan emin olabilirsiniz. Acayip bir playlist var önümde. Çok eğleneceğiz. Çok güzel olsun akşamımız. Çok çok mutlu olalım. Unutmayalım bu akşamı. Peki, ne yapalım şimdi? Seyredursun aşk mı acaba? Onu Erman yaptı, ben değil. Haydi İstanbul! Ah yine ah, olmuyor bu geceler sana. Mecbur ayrılığının yasını, kalpten ağrıların en hasını, kalmasın yerde gözyaşımı geri al. Mecbur ayrılığının yasını, kalpten ağrıların en hasını, kalmasın yerde gözyaşımı geri al. Söyler misiniz? Ya da unutma, sevişe sevişe konuş, sakın ha susma. Ya, ya beni öldür ya da Beni belalı say. Sarıla sarıla uyut ya da uyutma, söyle dursun aşk, sevişe sevişe konuş. Sakın ha susma. Ya beni öldür ya da beni helali say. Efendim şöyle yukarılarda görme şansınız var mı acaba?